Dayı biz neredeyiz şu anda? Burası
Şu anda beşinci ayın on üçü iki bin on dört tarihinde Soma kömürlerinde çıkan bir yangında şehit olan madenci arkadaşların olduğu mezarlıktayız.
Burada e, yatanların hepsi e, gerçek mezar mı? E, şey mi?
Gerçek mezar.
Formalite mi? Gerçek mezar değil mi?
Tabii gerçek mezar. Bayrak olanlar gerçek mezar, diğerleri anıt.
Hı hı. Buradaki insanların hepsi e, madende, o göçükte hayatını kaybetti.
Madende şehit oldu. Evet, madende şehit oldu.
O çok uzun sürdü değil mi? Çıkar, çıkarılmaları falan.
Tabii bir haftayı buldu. Ee, üç yüz bir kişi orada şehit oldu. Burada sadece e, dörtte biri gibi gözüküyor.
Hı hı.
Diğerleri kendi...
Yani bura bayağı da bir geniş bir alan zaten. Şu, şunlar da herhalde anıt olarak kondu.
Evet, evet. Diğer, e, diğer üç yüz birin anıtı. Diğerleri de işte burada olmayanlar kendi mezarlıklarında, aile mezarlıklarında falan. Oradalar ya.
Burada bir de baba oğul yatanlar var.
Evet, baba oğul var. Drama, trajik bir hikaye. İkisi aynı anda vefat ettiler.
Hı hı.
Onların mezarları da hemen şurada.
Hangi mezar onlar? Onları da gösterelim bizi izleyenlere. Bunların hepsi bu arada arkadaşlar, e, burada yatanların hepsi iki bin on dört yılındaki maden kazasında hayatını kaybeden insanlar. Burada çok dramatik hikayeler var. Günlerce biz burayı konuştuk hatırlarsınız. Anneler, evlatlar, babalar burada günlerce ağladılar, ağlaştılar. Zannediyorum şurasıydı değil mi dayı? Bu arada arkadaşlar e, dayım olur kendisi Yılmaz Kayman burada uzun yıllardır maden sektöründe çalışıyor. Bu bölgeyi iyi bilen birisi. O yüzden de dayımla bu röportajı gerçekleştirmek istedim. Kısaca az sonra e, konu başlığımız olan e, mevzuyu da anlatacağım size ama önce buradan biraz bahsedeceğim ondan sonra. Bu ikisi değil mi?
Burası baba Hüseyin Avkaş, oğlu Ferhat Avkaş.
Hı hı. Vay be.
Birlikte Hakk'a yürüdüler.
Kaç yaşındaymış oğlu? on dört sene.
Oğlu
O doksan beş, iki bin desen on dört, on dokuz yaşındaymış.
on dokuz yaşında, evet.
on dokuz yaşında.
on dokuz yaşında gencecik.
Ne yazıyor babanın e, mezarında? Sevgini taşımak değil, hasretini çekmek zor. Gülmeyi özlemek değil, ağlamaya çalışmak zor. Sevmek ya da ölmek değil, özleyince görmemek zor. Arkadaşlar baba ve oğlun, bakın baba ve oğul bir avuç kömür için bir ömür verenlere diyor. Allah rahmet etsin, mekanları cennet olsun. Allah günahlarını affetsin, taksiratlarını affetsin.
Amin.
Allah bizlere de rahmet etsin.
Amin.
Değerli dostlar, dayım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kıymetli dostlar, bugün sizlerle paylaşmak istediğim birkaç mevzu vardı. Burayla başlamak istedim. Nedeni şu, burası hakikaten çok özel bir yer. Türkiye'de örneği yok. İlk defa Türkiye'de hayatını kaybeden madenciler anısına böyle bir yer yapıldı. Bir anıt mezar şeklinde yapıldı. Burada az önce de ifade ettiğim gibi çok hikaye var. Çok dramatik hikayeler var. Yolunuz düşerse bu tarafa mutlaka uğrayın. Bir Fatiha okuyun. Bu vesileyle de siz de burada yatanlara bir Fatiha gönderirseniz ruhları şad olacaktır.
Arkadaşlar, bugün konuşmak istediğim konu sizlerle videomuzun da kapağına yansıyan konu. Pahalılık. İstanbul'da geçinmek hakikaten çok zor oldu. Bugün Manisa'dayız, Soma'dayız. Gördüğünüz üzere az önce de ifade ettiğim gibi. Burada insanlar evet geçinebiliyor. Maden ocağında çalışan insanlar ortalama sekiz on bin maaş alıyor. Bir şey fark ettim. Ee, burada sekiz on bin maaş alan birisinin geçinmesi mümkün. Çoluğunu çocuğunu işte evini geçindirmesi mümkün. Çünkü ortalama kiralar iki, iki bin beş yüz, bin beş yüz bandında geziyor burada. Çok hani iyi yapılmış, yeni yapılmış evler üç bin beş yüz dört bin olabiliyor ama bunlar lüks evler. İstanbul'da bugün burada üç bin dört bin bandında olan evlerin işte on bin liranın üzerinde olduğunu biliyoruz. Bugün Başakşehir'de e, bazı sitelerde yirmi bin lira, yirmi beş bin lira kiraların ödendiğini biliyoruz. Bugün Beylikdüzü'nde ortalama bir dairenin beş binden aşağı kirası olmadığını biliyoruz. altı bin bandında. Beylikdüzü Barış Mahallesi örneğini vereyim. Bugün e, Esenler, Esenyurt mesela. Esenyurt bariz bir örnektir. O üç bin liranın altında ev bulmak Esenyurt'ta neredeyse imkansız sokak aralarında. Yani e, giriş katları üç bin üç bin beş yüzden veriyor. Katlar yükseldikçe dört bin dört bin beş yüz şeklinde yükseliyor. İstanbul'da yaşamak hakikaten zorlaştı. Sanki bir el, bir el büyük şehirlerde yaşamayı imkansız kılmak istiyor. Büyük şehirlerde yaşamayın, gidin Anadolu'ya, küçük şehirlere. Bugün İstanbul'a tayini çıkan bir memur işte on bin lira maaş alsa, karısıyla çocuğuyla gelmiş olsa geçinmesi neredeyse imkansız. Yani bu adamın düşünsenize evini taşıyacak, taşınma maliyeti, ödeyeceği depozitler, ödeyeceği e, evin iç işleyişindeki giderler vesaire, hakikaten yaşamak bir hayli zor bu durumda. Bunun altından kalkmak bir hayli zor. Ama tam tersi bugün İstanbul'daki insanların birçoğunun Anadolu'ya tayinlerini istediğini görüyoruz. Neden? Çünkü İstanbul'da aldıkları maaşla geçinemedikleri için, Anadolu'da geçinmek daha kolay olduğu için Anadolu'ya gitmek, kaçış diyelim biz buna, bir Anadolu'ya kaçış söz konusu. Arkadaşlar daha korkunç bir şey söyleyeyim. Biz bu yaz Antalya'yı da gezeceğiz. Orada evleri de göreceğiz. Antalya'da bugün örneğin Konyaaltı. Konyaaltı'nda yani ortalama yedi sekiz bin liranın altında daire bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Ben ki Antalya'ya giderdim, İstanbul'da oturduğum evin kirasından daha düşük kira verirdim. Yani bu da işin bir tarafı. Bakın altını çiziyorum. Antalya'da yıllık ev tuttunuz, kiraladınız, normal daire kiraladınız. Ödeyeceğiniz kira benim İstanbul'da oturduğum ortalama bir evin kirasından daha da düşüktü. Ki orada residence'lar vardı genelde. Bugün geldiğimiz noktada özellikle Rusların ve Ukraynalıların yoğun bir şekilde talep göstermesiyle birlikte Konyaaltı örneğini veriyorum özellikle. Buralarda kiralar sekiz on binin üstüne çıktı. Yani benim bildiğim on beş binin altında neredeyse daire yok denecek kadar az. Ve benim o beğendiğim, daha önce kaldığım, tuttuğum sezonluk ya da bütün bir yıl boyunca kiraladığım o evler bugün hani aynı alım gücüne düşünürsek, asgari ücret bandında düşünürsek imkansız hale geldi. Niye böyle oldu? Zannediyorum bir el, bir sistematik bir el, yani bunu düzenleyen bir el sistematik bir şekilde buralarda, buralarda büyük şehirlerde, bu tür yerlerde normal insanların yaşamasını istemiyor. Paralı insanlar gelsin. Bugün İstanbul için de hep derdik ya taşı toprağı altın şehir. Artık İstanbul'un taşı toprağı Yani gerçekten altın ve altın cep yakıyor ve bu şehre gelip de burada hayat kurmak, ayakta kalmak gerçekten zor. Bakın hatırlar mısınız? Eskiden bizim gibi gençler, ben de öyle geldim İstanbul'a. Hayalleri vardır, atlar gelir. Bekar evinde kalır. Üç kişi, beş kişi. Şimdi bu evler de zorlaştı bulmak. Çünkü insanlar artık böyle kalabalık insanlara, gençlere ev vermiyor. Vermediği gibi dahası da, dahası da e, bu gençler aldıkları maaşla kendilerini idame ettiremiyorlar. Hayallerini gerçekleştiremiyorlar. Çünkü bu gençler geliyor, asgari ücretle çalışmıyor zaten biliyorsunuz. Hep yarımdır. Çünkü bunlar iş öğrenmeye gelmiştir buraya. Ben öyle oldum mesela. Kendi adıma konuşayım. Geldiğim zamanlarda benim on ay, yani neredeyse bir seneye yakın sigortam yatmadı örneğin. Maaşımda en düşük maaşı, yani stajyer maaşı gibi bir maaş alıyordum. Asgari ücret bile değildi. Öyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi o şartlarla bugün geldiğiniz zaman İstanbul'a hayallerinizi gerçekleştirme şansınız kalmıyor. Yani illa bir el, birisi sizi tutacak, dokunacak. Yani aslında burada başka konular da devreye giriyor. Yani vakıfların, cemaatlerin yurtlarına, onların imkanlarına muhtaç hale geliyorsunuz aslında. Yani bilmiyorum, bunları çok fazla konuşup da dallandırıp, budaklandırıp rahatsızlık vermek istemiyorum kimseye. Herkesin farklı düşüncesi var ama ekonomik koşullar hayallerimizi de öldürüyor. İstanbul'da ayakta kalma umudunu da öldürüyor dar gelirlinin. Dahası İstanbul'a gelip hayat kurmak isteyenlere de gelme diyor. Gelme. Olduğun yerde dur, olduğun yerde yürümeye ve ayakta durmaya çalış diyor. Böyle bir durum var. Bunları da ihmal etmeyelim, e, söylemeden geçmeyelim demek istedim. Arkadaşlar bakın, bugün yine konuşuyoruz arkadaşlarla. Okumuşla okumamış arasında bir maaş farkı vardır değil mi? Örneğin burada madende çalışan arkadaşlar sekiz on bin civarı maaş alıyor. Maden e, sahasında çalışan elektrikçi arkadaşlar var. Onların aldığı maaşlar bin lira daha fazla en fazla. iki bin lira daha fazla alan benim konuştuğum insanlar arasında yok gibi bir şey. Yani şunu demeye çalışıyorum. üç yıl, dört yıl, beş yıl okuyorsunuz, iki yıl okuyorsunuz. Sonra da, sonra da bin lira, iki bin lira fazla maaş alıyorsunuz. Niye? Yani sadece elektrikçi olmak için. Şunu demeye çalışıyorum. Onca yıl okuyup, onca yıl okuyup sonra da bin lira gibi bir fark almak insanın ağrına gidiyor. Burada e, hiç okumadığı, işte sekiz bin lira alıyor, çok alıyor demek istemiyorum. O hakkını alıyor ama adam dört yıl üniversite okumuş. Yani bir kabiliyet kazanmış, gelmiş bin lira fark almak için. Bunca emi, e, e, zaman, bakın en önemli şey zaman. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte onun da, ya onun hakkını konuşmuyorum. Onun hakkı zaten alınıyor da bu adam ömründen dört yılı, dört yılı eğitim almakla geçirmiş.
dört yıl çalışıp daha fazla kazanabilirdi. Öyle yapmamış. Yani bunları düşününce, bunları düşününce ister istemez tabii ki bizim kafamızda da soru işaretleri doğuyor. Yeni dünya düzeni diyoruz ya. Yeni dünya düzeninde sanki okumuşla okumamış arasında birçok meslekte bir fark kalmayacak gibi görünüyor. Yani okusan da olur, okumasan da olur gibi bir durum söz konusu gibi. Tabii bütün meslekler için söylemiyorum bunu. Yani yeni dünya düzeninin elit meslekleri var. Onlara kanalize etmeye çalışıyorlar. Bilmiyorum. Bunları da yine dikkate almakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bugün arkadaşlar TürkDEGS, Cihat Yaycı'nın, Cihat Paşa'nın başında olduğu vakfın bir paylaşımı oldu. Orada şöyle bir şey var. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bu videoyu kapatayım. iki bin yirmiye kadar her yıl ortalama on bin hektar ormanımız yanarken iki bin yirmi birde on dört katı olan yüz kırk bin hektar ormanımız çoğu aynı anda farklı yerlerde çıkan yangınlarla yok oldu diyor Cihat Paşa'mız arkadaşlar. Bu önemli, bu çok önemli bir paylaşım. Burada soru işareti önemli. Devamında da bunu doğal yangın olarak göstermeye çalışanların ormanları yakanlarla işbirliği yaptığını düşünür müsünüz diye soruyor paşamız. Üstüne de sizce bu yangınların kıyı turizmi, yani kıyı, turizm ve yörüklerin tarım hayvancılık bölgelerinde e, çıkması da bir rastlantı mıdır? Bakın burası çok önemli bir soru. Kıyı kesimlerde, yani turizmin olduğu yerlerde ve yörüklerin tarım ve hayvancılık yaptığı yerlerde, bu bölgelerde olması da rastlantı olabilir mi? Arkadaşlar bakın, geçen sene ormanlarımız yandı. Tevafuk değildi. Bir el yaktı onları. İşte Starlink'ler üzerinden yakıldığı söyleniyor, gökyüzünden, işte e, karada e, işte birilerinin ateşe verdiği söyleniyor. Bu seneki yangında da birisi çıktı, işte anasına babasına kızmış, yakmış sözde ama kim yer? İnanmıyoruz ona. Ben inanmıyorum açıkçası. Yani böyle bir e, bir el var ve bu el, ormanlarımızı yakmaya çalışan el şimdi tarım arazilerine el atmış durumda. Doğuda da biliyorsunuz birçok tarım arazisi yandı. Şimdi batıda da tarım arazilerinin yandığını biliyoruz. Bir iddia daha var. Bu korkunç bir iddia. Bazı arazi sahiplerinin e, sigortadan para alabilmek için buraları yaktığına dair iddialar var arkadaşlar. Bu çok korkunç bir iddia. Çok kötü bir iddia. Yani ben buna inanmak istemiyorum. İhtimal vermek istemiyorum ama böyle bir şey varsa da e, ilgili bakanlığın araştırması, bununla ilgili bir soruşturma başlatması gerekiyor. Zaten bizdeki sıkıntı şu arkadaşlar. Hep söylüyoruz. Yani e, bakın, bir iddia ortaya atılıyor. Bizi yalanlayan ilk devlet oluyor. Devletin belli kişileri ya da devlette etkisi olan kişiler. Bizi ilk onlar yalanlıyor. Ya yalanlama.
Git, bizim iddiamız var. Araştır onu. Doğru mu değil mi? Doğruluğunu, yanlışlığını araştır. Sonra da de ki çık, de ki araştırdık ettik, raporlarımızda böyle bir şey olmadığını gördük de. Bakın yani e, Cihat Paşa'nın paylaşımında bir de şöyle grafik verilmiş. Adam burada çok başarılı bir şekilde çalışmış. O grafiği de bizimle paylaşmış. Bunlar önemli. Yani e, Paşa'mız orada oturup da bunları hazırlarken ilgili bakanlıktaki arkadaşlar bizim iddialarımızı neden gündeme almazlar? Neden araştırıp da bize bir e, mesela ben burada e, bu iddiayı dillendiriyorum. Diyorum ki işte tarım arazilerini sigortadan para almak için yakanlar var e, diye iddialar var. Sahada bunlar konuşuluyor. Var mı yok mu böyle bir şey? Araştırın. Sonra da bize rapor olarak maili ya da ilgili kişi arasın, bizi bilgilendirsin. Biz de bunları bizi izleyenlerle paylaşalım. Biz bunlara varız ama maalesef maalesef e, şöyle bir garabet var bu ülkede. Yalanlama mekanizması var. Direkt yalanlıyor. Sonra da bu iddiayı ortaya atanlar karalanıyor. Vatan haini ilan ediliyor. Millet düşmanı ilan ediliyor. Arkadaşlar hiçbirimiz millet düşmanı değiliz, vatan haini de değiliz. Biz bu ülkeyi seviyoruz. Biz bu ülkenin her karış toprağını seviyoruz. Biz bu ülkenin ve bu ülkeyi yönetenlerin yanındayız. Yani Cumhurbaşkanımızın da yanındayız. Tabii e, milletimizin meclisindeki o vekillerin de yanındayız. Ama onların da bizlerin yanında olması gerekiyor. Onların da bizim iddialarımızı dikkate alıp bizi susturmak yerine bu iddialarımızın arkasında durup araştırıp doğrusunu, yanlışını bize söylemeleri, halkla paylaşmaları gerekiyor. Olması gereken bu. Velhasıl kelam bugünkü e, sohbetimizi de burada bitirelim. Videonun başında söyledik. Burası arkadaşlar bir anıt mezar. Soma'da, Soma'da e, hayatını kaybeden, e, Soma'daki iki bin on dört yılındaki maden kazasında hayatını kaybeden insanların e, mezarları var burada. Az önce gösterdik. Bir baba ve oğlu. E, şu anda da gördüğünüz gibi baba ve oğlu var. Burada başka yatanlar da var. Bir anıt mezar burası. Şöyle arkaya doğru da gösterelim. Burada başka mezarlar da var. Çok sayıda insan hayatını kaybetmişti o talihsiz kazada. Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Böyle bir acıyı bu millet yaşamasın. Oluyor maalesef, bazen ihmalle oluyor. Bazen de takdir ilahi diyoruz ama tedbir bizden, takdir Allah'tan. Tedbirimizi bırakmayalım. Allah e, ülkemiz için çalışan, ailesi için çalışan e, bütün milletimizin e, koruyucusu olsun. Siz de bizlere dua edin. Hep söylüyorum videolarımızda. Son zamanlarda bunu çok dillendiriyorum. Birbirimize dua edelim. Dua etmemiz gerekiyor. Dua etmemiz gerekiyor. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.